Merhaba arkadaşlar, bu videoyu neden çektiğimi neden çektiğimi söylüyorum. Evet, iki gündür kanalımız kapalıydı, hesap silinmişti. Kurtarabildim, merak etmeyin. Hesa- Süper sekiz kanalı açık kalacak. Şimdi bazı şeyler daha söyleyeceğim. Bir eğer biz on gün on gün içinde tekrar kanal kapa kanalabilir kapanabilir kanal. Ama merak etmeyin, biz bir şekilde açacağız tekrardan öyle bir şey olursa. Benim şunu da merak etmeyin ki bu dakikadan sonra devam edecek videolarımız. Bir sıkıntı olmuştu, onu düzelttik. Şimdi Goal Kick Simülatör'deyim gördüğünüz gibi. Event gelince eventten gem falan kasacağız. Henüz e, Molten Crystal açmak için gereken parayı falan bir şey yapmadım. Bir kırk trilyon falan biriktirip öyle açacağım. Şu sırada bir iki şut çekelim biz de. Bir de görüyorsunuz gücü altmış nokta sekiz oldu. altmış nokta sekiz bin. iki yüz doksan seviye dediğim, aha event geldi. Dediğim gibi iki yüz doksan bin seviyede oldu. Onun dışında şu an çarpı yedi eventi var Goal Kick Simülatör'de. Yani eğer para kasmak istiyorsanız tam zamanı. Çarpı beş gider çarpı ikiye döner dediğim gün çarpı yedi oldu. İyice uçtu yani oyun. Bir diyor alın siz paralarınızı, alın siz paralarınızı. Sanki oyun kapanacak gibi yani. Ama daha yeni açıldı o yüzden. Çünkü Tsubasa'da ne olduğunu ben biliyorum. Tsubasa Zero. Eski kanalımda çektiğim bir oyundu. Guard Cumhuriyeti'nde. Tüm en iyi oyuncuları vermişlerdi. Sonra da oyunu kapattılar. Şöyle tüm parkuru yaptık neredeyse. Şöyle gel. Allah Allah düştük. Bir milyon lazım bize merch yapınca çünkü Black Hole gidecek. Tekrar basmamız gerekecek. Tamam vardık. Hop. Şöyle gel. Allah düştü ya. Kayma ayağını kay. Ayağa kaydı, tutturmuştum. Şöyle gel. Tamam.
Bu Aska'ya gelecek yakında. Onun, onunla beraber Roblox'un en uzun obisini bitireceğiz. Ben oynadım ve bir saat kırk dakikada bitirdim. Yani bizim için artık golf kursu bir, bir şey değil yani. otuz dakika sürdü o alt tarafı artık benim için alt tarafı o oyundan sonra. Ama merak etmeyin, video o kadar uzun olmayacak. Çünkü çok yerde takıldım. Ending oldu. Ending'de olduğu gibi totemi böyle ölmemi engelliyormuş gibi şöyle gem geliyor. <laughs> Öyle eğleniyorum ben de şu eventlerde. Şurada bakayım, event menüsü acayip abartanlar oldu. En iyi rebirth. yüz rebirth'ü nasıl geçtin sen? Ve en çok gol atanlar artık haftalık ödüller geldiği için acayip artmaya başladı. Şöyle göstereyim. Şurada haftalıklar var. Eventlere girelim. Gösteremedim ama sıkıntı yok. Haftada en, en çok en uzun oynayanlar ve en çok gol atanlar haftalık ödülleri alıyor. Ben hiç öyle onlara girmeyi denemeyeceğim çünkü acayip kasılıyorlar. Bir hafta iki gün oynuyor, oynay-, oynayıp birinci olanları gördüm. Ee, onun dışında zaten gol atma imkansız gibi bir şey. elli bin gol atıyorlar haftada. Ki o da en düşüğü oluyor. yüz iki yüz bin yapan bile oluyor bazen bir haftada. Şöyle düş. Gelecek oraya tekrar. Şu event binde şu an hala ilk iki yüzde olduğumu düşünüyorum. Çünkü ilk yüzü de yüz ellilerde falan bitiyor. Şu an ben yetmiş falanım event bin'de. Ya hadi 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 hadi. Ha. Sürede bitecek. Hadi. kırk dokuz saniye tamam. Allah. Daha çok süremiz var. Merak etme. Yiğit merak etme. Ama alışık değilim böyle oralarda düşmeye. Stres oldum. Şöyle otuz, otuz sekiz yaptım. Bakalım yine yapabileceğim mi? Tam oradan yapmıştım. Lütfen. otuz sekiz. Ya otuz sekiz acayip zor. Tam dur. Yapabilirim. O. Buradan vuramıyoruz ama. Bir ayağı havada diye.
Arkadaşlar çoğunuz zaten sona gelenler biliyordur. otuz altı yapmak rekor gibi geliyor. Bak otuz yedi yaptım. otuz yedi yapmak kolay benim için. Ve bir event win'de aldım. beş kişi girmiş. Evet. Ben otuz, otuz yedi de yaptım ve otuz sekiz de yaptım dahası. altı bin yüz kırk ikiden altmışım en sonunda, vay be. altmış yedi event win'im varmış. Şampiyonda daha yüzde otuz sekizdeyim. Evet arkadaşlar, bence bu video bu kadar olsun. Süper sekiz kanalı geri açılmıştır. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.